Kişisel koruyucu donanım eğitim simülasyonuna hoş geldiniz. Bu simülasyon iş sahasında güvenli bir şekilde çalışmanızı sağlamak için kullanmanız gereken kişisel koruyucu donanımları göstermek için hazırlanmıştır. Kişisel koruyucu donanımların amacı, olası arıza ve kazalarda iş sağlığınızı ve güvenliğinizi tehlikeye atmasının önüne geçmek içindir. Herhangi bir arıza veya kaza anında eğitimli ve yetkin kişiler olaya müdahale etmelidir. Sahnede bulunan kişisel koruyucu donanımlara göz atalım. Baret, gözlük, maske, yelek, eldiven ve ayakkabı. Evet, başlayabiliriz. Sahnede bulunan kişisel koruyucu donanımları mankenin üzerine doğru bir şekilde giydiriniz. Kişisel koruyucu donanımları mankenin üzerine doğru şekilde giydirdiğinizde kırmızı renkte olan uyarı ışıkları yeşile dönecektir. Kişisel koruyucu donanımları doğru şekilde giydirdikten sonra bir sonraki modüle geçiş yapabilirsiniz.
Sayalama makinesi eğitim simülasyonuna hoş geldiniz. Bu simülasyon sayalama makinesinin güvenli bir şekilde çalışmasını sağlamak ve göstermek için hazırlanmıştır. Bu kontrollerin amacı olası arıza ve eksiklerin iş sağlığınızı ve güvenliğinizi tehlikeye atmasının önüne geçmek içindir. Yapılan sayalama işi ve bu iş kapsamındaki risk ve acil durumlara dair çalışma talimatları hazırlanmalıdır. Sayalama işine dair yapılacak tüm süreçler amir tarafından gözetilmeli ve amirin hazırladığı talimatlar çalışanlar tarafından bilinmeli, çalışan bu konuda bilgi edinip bu sürece başlamalıdır. Herhangi bir arıza veya kaza anında eğitimli ve yetkin kişiler olaya müdahale etmelidir. Sayalama alanında sağlık ve iş güvenliğini sağlayacak gerekli işaretlemeler ile alan ayrımı yapılmalıdır. Bu alanda görevi olmayan çalışanların alana girişleri engellenmelidir. Evet, başlayabiliriz. Lütfen sahnede bulunan tahta üzerindeki kontrol listesine gidiniz ve sırayla maddeleri kontrol ederek işaretleyiniz. Unutmayın. Kontrol listesinde yer alan bütün maddeleri işaretlemeden önce makinenin başına giderek gerekli kontrolleri yapınız. Tespit ettiğiniz sorunları sorun bildir butonuna basarak saha şefine bildirmeniz gerekmektedir. Kişisel koruyucu donanımlarınızın tam olduğu kontrol edildi mi? Sayalama makinesi ile ayna arasında yeterli mesafe bırakıldı mı? İki sayalama makinesi arasındaki mesafe yeterli mi? Sayalama makinesinin teli kontrol edildi mi? Sayalama makinesi çalışırken tel kopmasına karşı yönü uygun mu? Sayalama makinesinin kontrol panosu yeterli uzaklıkta mı? Sayalama makinesinin kablolarının suyla temas etmediği kontrol edildi mi?
Sayalama makinesinin herhangi bir arızası olmadığı kontrol edildi mi? Sayalama makinesinin kasnağında çatlak olmadığı kontrol edildi mi? Kontrol panosunun elektrik kablosu uygun mu? Sayalanacak bloklar arasında yeterli mesafenin olduğu kontrol edildi mi? Sayalanacak blokların tezgahlamasının uygun olduğu kontrol edildi mi? Sayalama makinesinin acil durdurma butonu var mı? Kontrol panosunun kablo uzunluğu yeterli mi? Blokların üstüne çıkmak amacıyla uygun merdiven bulunuyor mu? Sayalama işlemi için su hortumu bulunuyor mu? Sayalama telinin arkasına korkuluk yerleştirildi mi? Gözle görülen bir sorun olmadığı kontrol edildi mi? Sayalama makinesinin günlük kontrol listesinde yer alan kesim teli uygunluk maddesi göz ardı edilmiş ya da kontrol edilmemiştir. Bundan dolayı iş kazası geçirdiniz.
Sorun saha şefine bildirildi. Saha şefi tarafından sorun gideriliyor. Lütfen bekleyiniz. Sayalama makinesi günlük kontrolleri sırasında tel kopma riski olduğu tespit edilmiş olup saha şefine bildirilmiştir. Saha şefi tarafından tel yenileme işlemi gerçekleştirilmelidir.